Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir bölüm analizine hoş geldiniz. Sizler de bizim gibi dizi hakkındaki görüşlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayınız. Yasak Elma yeni bölümünde neler olacak? Dizinin yeni bölümünde Yıldız ve Çağatay'ın evliliği devam edecek. Çağatay Doğan konusunda Yıldız'a haksızlık yaptığını farkına varacak. Çağatay Yıldız'ın onu affetmesi için elinden geleni yapacak. Doğan ise Yıldız'a aşık ya olacak. Ender Doğan yüzünden tekrar Yıldız ile düşman olacak. Kumru ise başını tekrar belaya sokacak. Ömer'in ailesi Kumru'ya görücü olarak gelecek. Yıldız Kumru'dan intikam almak için elinden geleni yapacak. Evet arkadaşlar. Bir bölüm analizin daha sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup bizlere destek olabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki analiz videosuna görüşmek üzere, hoşçakalın.